Hoppa. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımda daha önce hiç çekmediğim bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkamda gördüğünüz gibi belli oluyor zaten. Bir gün boyunca MARKETÇİ oluyorum. Evet, şu an çok heyecanlıyım. Ee, ilk işim süpürmek olacak büyük ihtimalle. Tam olarak bilmiyorum ama. Evet, birazdan başlayacağız. O zaman hemen e, videoyu durduralım. Tam olarak geçiş yapalım. Bay bay. Evet, şimdi ilk olarak ne yapacağız?
Şimdi önce süpürmeyle başlıyoruz. İlk işe süpürmeyle başlıyoruz.
Tamam. Ben hiç böyle beklememiştim. Ben ne bileyim müşterilerle ilgilenin diye beklemiştim ama tamam. Şimdi buradan başlıyorum dışarı doğru değil mi? Tamam.
Evet.
Ben şuradan başlıyorum o zaman, en oradan. Burada kolalar var.
Onların ön tarafından başlayabilirsin.
Tamam. Evet. Ben müşterilerle ilgilenirim diye düşünmüştüm ama olsun. Gelirler birazdan herhalde değil mi?
Tabii müşteriye iyi görünmek için dükkanda temiz olması lazım ama, değil mi?
O da doğru. Tamam, ben o zaman süpürüp geliyorum. Şimdi, şimdi temizlik işimiz bitti. Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Şu an raflarımızda eksik ürünlerimiz varsa, düzensiz ürünlerimiz, onları düzelteceğiz.
Ha, tamam. Tamam peki. Bu masa burası tamam.
Müşterilerimiz güzel görsün.
Tamam. Şurayı alalım.
Yani bir nokta değil tabii ki, her yere bakman gerekir. Tüm ürünleri düzeltmen gerekir.
Tamam burası. Bu da tamam. Başka şurası. Hızlı hızlı yapalım.
Tabii tabii, müşteri beklemez.
Şunu şuraya alalım. Başka var mı?
Diğer tarafta da ürünlerimiz var NESİBENAZ.
Burada mı?
Halledelim şunu.
Tamam. Evet.
O kadar görüşürüz.
Öne alalım mı biraz şunu? Öne alayım mı?
Alabilirsin.
Dur motoru çekeyim.
Tamam o zaman. Arkadaşlar şimdi e, ben hepsini düzenleyeyim. Çok vakit kaybetmeyin. Hepsini düzenleyip geliyorum.
Kemal'in on bin abone olmaktan yani.
Tamam. Ay çok eğlenceli.
Evet zaten duygularını alalım. Acıdı mı? Evet. Çok kötüydü.
Neden olmadı?
Bir daha olmaz inşallah.
Tam o barkodun üzerine getirmen lazım.
Görüşürüz arkadaşlar. Düşüncelerini
Tamam. Beş buçuk.
Arkadaşlar yani denemeyin yani.
Çok kötü. Bir daha teşekkür eder misin? Yok, başkalarına vereceksin abi.
Poşet vereyim mi? Olur.
Peki.
Çok büyük gibi ama.
Düşünceleriniz diğer düşünceler.
Olabilir. Bir şey olmaz.
Diğer düşüncelerim
Verebilirsin.
Aa,
Çek kopar.
kopmadı. Evet.
İşte MARKETÇİ olmak kadar kolay değilmiş.
değil.
Değil, evet. Teşekkürler. Evet, evet. <laughs> Tamamdır.
Ben sana evet. Evet.
Tamam. Alıştım ben. Ne kadar? sekiz.
Ya sen kral abisin bu saatten sonra.
sekiz lira oldu bu da.
Niye? Mazlum yapma
Kızlarınki kaldı.
Sorun değil. En üstteki, en üstteki ne?
Ne yapayım?
Fazla var.
Anlamadım.
En üstteki okuttuğun, en son okuttuğun en üstte.
Para var, mazlum olmayın.
Nerede?
İki adet bak ürün yazıyor orada.
Diye geliyor.
En üstte okunan ürünü okur musun? En hayır.
Durdursana bir.
List, listede en üstte
Anne liste yok.
Sıkıntı olursa kavga da
isim var. Kırmızı bak, kırmızı işaretlenmiş.
Evet.
O değil. Bir altta. Evet o.
Buna mı basayım?
O hayır, basma bir şey. Orada ne yazıyor devamında?
Ülker dokuz katlı.
Tamam, devamına gel.
Tamam.
Ne kadar?
bir, bir yirmi beş.
İki tane olduğu için iki buçuk yazıyor bak orada.
İki buçuk.
Tamam.
Ha tamam, anladım.
Alıyorsun iki buçuk.
Tamam, iki buçuk vereyim. Tamam.
Evet hocam. Evet.
Bir dakika, ne yapacağımı şaşırdım.
İki buçuk alıyorsun. Ne verdi sana?
Bir dakika. üç lira verdi. Kafam karıştı. elli kuruş vereceğim.
Evet.
Bitti. Ay, beynim yandı ya. Tamam. Gerek yok. Videoda mıydı? Tamam. Ah, şimdi yeni müşteriler bekliyoruz.
Başla.
Tamam, altı lira. altı lira. Tamam. Bir dakika, poşet vereceğim.
Poşet verelim.
Poşet vereceğim, bir dakika. Şundan mı vereyim?
Ondan verebilirsin.
Aa. Çok zor. Teşekkür ederim. Bir şey değil.
Güle güle.
Of, çok zorlanıyorum bazenleri ama arkadaşlar şimdi koltuğun başına da geçtim. Şimdi müşteri geldi. Alayım mı abi?
Buyurun.
Tamam. Şöyle. Nerede bunlar? Tamam, on bir buçuk.
Şöyle. Tamam.
Poşet alabilir miyim?
Poşet, evet. Oy. Direkt koptu ama. Şöyle. Aa. İyi günler.
Teşekkürler.
Heh. Videoyu durduralım mı? Müşteri gelip gelip gidiyor. Çok yoğun. Tamam. iki yirmi beş. Bir dakika. Öğrendim arkadaşlar artık. Alıştım yani. Evet. Şimdi buradan e, nakit satış değil mi?
Evet.
Öğrendim ya. Tamam işte bu kadar. Evet buyurun.
Yarım kilo aşırı buğday alabilir miyim?
Yarım. Tamam. Şimdi şurada. Oy. Nasıl koyacağım ben?
Aşulik buğdayın da ne olduğunu biliyorsun Nesibenaz.
E gösterdiniz hepsini. Ondan biliyorum aslında.
Aa.
Yeter mi bu?
Bir tartalım.
Bir dakika minicik daha koyayım ya. Cimri olmayalım. <laughs> Evet şuradan hemen. Aa bir dakika. Birazcık daha koyalım. Çok oldu. Ay bu değil.
Onunla birlikte gelebilirsin. Fazlaysa alırsın, eksikse tamamlarsın.
Ha, mantıklı. Tamamdır. Şimdi üçe... Aa tamam. Tam oldu.
Bravo.
Ee, ne kadar oluyor? Şimdi fiyat beş.
Evet, aşağıdaki.
Bu mu?
Evet.
Ne kadar oluyor yani? yirmi beş lira mı?
İki buçuk.
İki buçuk, yirmi beş nereden çıktı? Tamam. Şimdi şunu dökelim buraya. İki buçuk lira.
Tamam.
Bunu bağlıyorum.
Evet.
İki buçuk lira.
Tamam.
Bağlayamadım. <laughs> Kim bağlar? İyi. Tamamdır. Bağladım.
Bravo.
Şöyle. Buyurun. Tamam.
Kaç kaçta
Evet.
Yapıyoruz bunu alalım.
İki lira. Tamam.
Olmaz.
Atan koş. Evet. Şimdi.
Şey, Birliği yok mu?
Evet, şimdi.
Cuma'nın.
Tamam. Bir buçuk lira. Ha, bu da mı var? Pardon. Ee, üç buçuk.
Bir tane Mesut var, bir tane de Ahmet var. Yeni yavaş değil mi?
Ay kafam karıştı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Ee, size dokuz on dakika gibi görünebilir ama ben burada üç dört saattir buradayım ve çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Şimdi ödül olarak da zaten e, burası biliyorsunuz yani A yüz bir çok büyük bir market değil ama bakkal da değil. Küçük bir market. Ee, Hüseyin amcama da buradan teşekkür ederim. Şimdi e, ödül olarak bence bir üç yüzlere gitmeyi hak ettim gibime geliyor. Şimdi ben ödül <laughs> olarak üç yüzlere gidiyorum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Maske, mas konuşamadım ya. Maske takın, çocuk kalın. Hoşça kalın. Bay bay.